Merhabalar, Sinan ben. Günler sonra tekrar bir video çekiyorum. Çok yoğundum geçen hafta. Biraz aslında önce muhabbet etmek istiyorum sizinle. 700 takipçiye yaklaştık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Zaten niyetim böyle YouTuber gibi bir şey olmak değil. Büyürsek ne ala. Ama beraber ortak bir noktada buluşmak istiyorum. Aynı mentaliteye sahip insanlar olarak. Film dünyasını seven insanlar olarak. Çok güzel bir hava var Viyana'da. En son pazartesi günü böyle bir eksi dereceleri gördükten sonra şu anda şöyle göstereyim size. Çok güzel bir hava var. Saat 6 akşam 19 Mart. 19 Mart bu arada nasıl, güzel mi demokrasi? Maalesef bu konularla ilgili söyleyecek tek şey, zamanında yapılan ufak ufak usulsüzlüklere cevap vermezsek bir gün o usulsüzlükler büyüdüğünde böyle tepkisiz kalabiliriz. Hiçbir şey de yapamayız. Fazla söyleyecek bir şey yok. Bunların hepsi unutulacaktır. Bizim ülkemiz böyle çünkü. Herkes kendi çıkarı neyse ona göre davranıyor. Üzücü tabii ama yapabilecek de bir şey yok. Çünkü halkımız çok konformist, çok statik ve kabullenmiş gözüküyor bazı şeyleri. Bugün işe geç geldim çünkü bir deri rahatsızlığımdan dolayı doktora gitmiştim. Aslında işe gelirken çekecektim bu videoyu fakat çok rüzgar vardı. Bu arada benim iş rotam, yani ofise buradan gidiyorum. Şimdi trene bineceğim, buradan eve gideceğim. Bu aralar çok böyle aşeriyorum, film izlemeyi aşeriyorum. Eve gidip bir an önce film izlemek istiyorum. Son günlerde bunu çok çok yapıyorum. Biraz da yorgun hissediyorum açıkçası kendimi. Gerçi geçen hafta 4 tane halı saha maçına çıktım neredeyse. İlginç bir şekilde kilo alıyorum çünkü. Bu yaz 72'yi bulmuştum, 72'yi görmüştüm. Şimdi yine 77'lerdeyim. Ama tekrar diyetime başlayıp tekrar şekerimi kontrol altına almayı düşünüyorum. Neden kilo aldığıma dair herhangi bir fikrim yok bu arada. Güzel şeyler oluyor. Dediğim gibi geçtiğimiz hafta yaklaşık 3 günde 6 reklam filmi çektim. Bu benim için bir rekor. Öldüm, bittim ama sonunda da çektim ve bu hafta da onları editlemeye başladım. Güzel şeyler olacak inşallah. Bu alanda kendimi çok geliştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda mimarlık da yaptığım için geçen hafta nihayet aylardır uğraştığım zammı da aldım. Yaklaşık %15'lik bir zam aldım ve bundan daha değerli olan ise patronumun senden çok memnunuz, insani olarak da senden çok memnunuz, takımımıza değer katıyorsun demesiydi. Çok iyi bir patronum var bu arada. Yaşadığım bazı zorlukları bildiği halde insani yönünü kaybetmedi bana karşı hiçbir zaman. Ve bu patronum bir Alman yani. Çok değerli bir adam. Çok büyük saygı duyuyorum kendisine. İnsani bir olaya insani açıdan bakabilen insanlara çok saygı duyuyorum.
Çok güzel bir görüntü diyorum Viyana'yı size. Burası Viyana'nın 22. bölgesi. Sınırlardayız yani İstanbul'da böyle Silivri gibi, Pendik gibi bir yer aslında burası. Dün The Usual Suspects'i izledim uzun bir zaman sonra. Onunla ilgili bir video yapacağım. Fakat ondan önce Gibi'yi izledim. Gibi'nin yeni sezonunu izledim. Ve hayal kırıklığım devam ediyor diyebilirim. Bazı notlar aldım. Onlarla ilgili biraz konuşacağım sizinle. Şimdi neden hayal kırıklığım devam ediyor? Çünkü artık 5. sezonda, 4. sezonla birlikte, pardon 3. sezonla birlikte başlayan, 4. sezonda devam eden, 5. sezonla birlikte artık en yüksek noktasına çıkan tembellik, senaryo tembelliği devam ediyor. Elimizde çok güzel bir maya varken bu mayadan ekmek yapmayı beceremiyoruz <laughs> gibi izleyenler olarak, gibiciler olarak. Biraz öyle geliyor yani bana. Çünkü bu arada telefon bayağı iyi çekiyor. Yani ben bu telefonu bu arada geçen hafta yeniledim. Bir şeye sahip olduktan sonra bir şeyi yenilemeyi beceremiyorum nedense. 5 senedir aynı telefonu kullanıyordum. Çünkü kırık dökük bir şekilde idare ediyorduk. En sonunda bir deliliğim attı ve gittim hemen yeni telefon aldım. Çünkü oradan programları aktar falan artık çok kolaymış. Ben böyle şeylerden çok anlamıyorum açıkçası. İlgilenmek de istemiyorum bununla. Ama bu harika, bayıldım bu telefona. Yine bir Samsung aldım ve işimi görüyor diyebilirim. Zaten bu tarz aletlerden de çok da fazla bir şey beklemiyorum açıkçası. Her neyse gibi diyorduk. Yani yine 4. sezonda ve 5. sezonda olduğu gibi yan karakterler çok zayıf. Hatta yan karakterler yok denecek kadar az. Artık üzüntü verici boyutta. Çünkü Gibi'yi taşıyan unsurlardan birinin yan karakteri olduğunu biliyoruz. Vücutçu Yalvaç gibi, Sahibe Seher gibi, işte 1. sezondaki popçu Ümitcan gibi. Yani saymakla bitmeyecek yan karakter, Badanacı abi gibi. Bu yan karakterler yok. Bu yan karakterler olayı derinleştirebiliyordu. Her sezonun birinci bölümü kötü başlıyor aslında. Sonra biraz toparlıyor ama bu kez artık eski zevkimi de alamamaya başladım. Beni Gibi'den beklediğim şey beni güldürmesi veya aman işte akşama kadar sabaha kadar güleyim tarzı değil. Ben o senaryo derinliklerini, bir durumları anlatma şekillerini, absürtleştirme, lügatıma yeni replikler katma şeyini seviyorum gibi de. Fakat bu bölümde yine bunu bulamadım. Bununla birlikte Yılmaz'ın agresifliği devam ediyor. Özellikle Ersoy üzerinde kurduğu tahakküm, bir babası gibi, bir abisi gibi davranıyor ona. Fakat bunların asıl güzel olan tarafı arkadaş olmalarıydı yani. Orada da bir sıkıntı var.
Ve son bölümlerde olduğu gibi yine İlkan karakteri gibi taşıyor. Bence Kıvanç Bey çok çok iyi bir oyuncu. Yani bu bölümde de yine kendisi taşımış gibi diziyi, pardon. Dolayısıyla bu karakterler arasındaki çekişmelere tabii ki çatışma çıkacak. Tabii ki bir kontrast oluşacak karakterler arasında ama karakterler arasında böyle bir ben zaten diğer videolarda da hep söylemişimdir bunu. Düşündüğüm bir şey. Ersoy'un bu ikilinin arasını bozduğunu düşünüyorum. Ersoy karakterinin. Ahmet Kürşat Bey'e karşı özel bir kinim yok ama Ersoy sürekli bazen girip çıkan bir karakter olabilirdi ama ben İlkan'la Yılmaz karakterini uyumunu çok beğeniyordum açıkçası. Uyumsuzluk içindeki uyumunu çok beğeniyordum. Hani böyle birbirimizin sırtına, <laughs> birbirimizi sırt sırta verirsek yapamayacağım bir şey yok dedikleri o şeyleri çok seviyorum aslında. Ersoy bunların arasındaki o dinamiği biraz düşürüyor bence. Çok iyi yazılmadığını düşünüyorum Ersoy'un. İlk sezonlarda sevdik Ersoy'u. Tatlı bir çocuktu, tatlı bir adamdı. Fakat sonralarda Ersoy'un iyi yazılamadığını görmeye başladık. Ve bu 6. sezonda da devam ediyor açıkçası. Şimdi bununla birlikte şimdi bu waffle fikri, yapay zeka zaten çokça çekilmiş bir şey. Yani ta Black Mirror'dan tutun da birçok diziye, birçok filme konu olmuş bir şey. İşte Her'üne, şununla bununla. Bu bölüm yaklaşık 5-6 sene önce çekilmiş bir şey olmuş olsaydı tutabilirdi, güzel derdik ama artık çok klişeleşti. Yani alt metni kuvvetli, evet. Yani ne diyor? Teknoloji giriyor. Alt metninde şu var dizinin bu bölümde bence. Teknoloji girdiğinde, ya teknoloji bizim hayatımıza iletişimsizlikten dolayı giriyor. İnsanların birbirlerini dinlememesi, birbirlerini anlamamasından dolayı giriyor. Ama teknoloji girdiği zaman da bu sefer farklı farklı sorunlara yol açıyor. Farklı farklı şeylere yol açıyor. Birinci alt metin bence buydu. Neticede teknolojiyi hayatımızdan çıkarırsak tekrar birbirimize döneceğiz ve birbirimizle arkadaş olacağız demek istiyor aslında. Doğru ama yeni bir fikir değil zaten. İkincisi de dedikodu olayı. Yani Waffle'ın çok kez yazılmış gördüm de zaten. Space Odyssey'deki HAL 9000 benzeri durumu. Yani oradan oraya lafı taşıması, buradan buraya lafı taşıması ve dedikodunun veya yanlış bilginin insanlar arasındaki ilişkiyi ne kadar zedelediğine değinmiş. Bu da yeni bir fikir değil zaten. Şuraya bakar mısınız? Viyana. Çok güzel bir gün. Harika, çok seviyorum. İstanbul'a git gel yaptım geçen sene bol bol ve arada bir de Paris'e gittim. Bu şehirleri gördükten sonra Viyana bana biraz küçük. Yine de Türkiye'deki bazı haberleri gördükten sonra, insanların pisi pisine öldüğünü duyduktan sonra yine de çok şükür Viyana diyorum açıkçası.
Gibi ile ilgili yani dizinin en güzel tarafı dizinin sonundaki Nuri Bilge Ceylan göndermesi ve onun bitimindeki, işte burası spoiler olacak biraz, Waffle'ın bir köylünün eline düşmesi. Bak orasını merak ettirdi mesela işte. Biraz kolum yoruldu, kusura bakmayın, şöyle tuta tuta. Orasını merak ettirdi işte. Bakalım devamı gelebilecek mi? Gibi ile ilgili başka ne vardı? Notlarıma bakıyorum. Bir saniye, hemen not almıştım burada. 6. Sezon 1. bölüm için. Evet ya, bir de şey değişmiş. Yönetmen değişmiş ve yönetmenin değiştiği de çok belli bu arada. Sahnelerin temposu çok uzun. Gereksiz bir uzatma, uzatma, uzatma ama sonunda içi boş sahneler. Ölçekler değişmiş her şeyden önce. Bence yeni yönetmen Gibi'yi çok anlamamış. Gibi'nin ölçeklerini çok anlamamış. Yönetmenlik tarafından bakıyorum. Karakterlerle bağ kurmamızın sebebi oradaki kamera ölçekleriydi açıkçası. Çünkü kullandığı lensler bizi karaktere yakın hissettiriyordu. Empati kurmamızı sağlıyordu. Fakat burada çok daha mesafeli ölçekler, çok daha geniş açılar denenmiş. Bu da netice itibariyle sempati ve empati besletmiyor karakterlere karşı. Güzel bir taraf ise şuydu. Ya temposu düşük, evet. Onu zaten söylemeye gerek yok. Bu tempo olayına çok kafayı taktığım için sürekli her bölümde tempo, tempo, tempo diyorum. Çünkü bir şeyi izleten bize böyle su gibi akıp, akıp gitmesini sağlayan şey filmin veya dizinin temposudur ve Gibi genelde bu işi çok iyi yapan bir diziydi. Dolayısıyla yönetmenin önemi, yönetmenin kararları çok önemli burada. Kurgucunun kararları da çok önemli. Bununla birlikte uzun lafın kısası, umarım yine eski bildiğimiz bölümlerdeki gibi toparlar gibi. Dediğim gibi ben bunu diğer Gibi bölümde, Gibi analizlerinde de hep söylerim zaten. Yani Gibi bazen durumları, bazen meseleleri ele alıyor. Durum nedir? Yani mesela büfe bölümü bir durumdur. Durum komedisidir açıkçası. Bir meseleyi ele aldığında da bir toplumsal meseleyi alıyor. Sosyolojik mesajlar veriyor alttan alta. Bu bölüm bir mesele konusuydu. Arkadaşların arasındaki sıkıntıyı resmeden bir bölümdü. İletişimsizlik, teknoloji vesaire vesaire. Ama çok da iyi yapılamadığını düşündüm. Sağlam bir nüvesi olmasına rağmen çok da iyi yapılamadığını düşündüm. Daha iyi olabilirdi. Ben bu ekipten daha iyisini beklerim. Oyunculuklarda bile bir düşüş var. Yani ben İlkan karakteri dışında böyle çok ay be diyebileceğim bir şey yok açıkçası. Bugün böyle biraz korku seansı yapacağım. Eve gideceğim. Eve gitmeden önce spor salonuna gideceğim. Bir şu artık şu fazlaları atmak için. Spor salonundan sonra hemen böyle bir Midsommar izlemek istiyorum. Resmen böyle bu aralar gerilim dolu, macera dolu, korku dolu film izleme için aşeriyorum. Bütün bu izlediğim filmlerle ilgili de bir yayın yapacağım. Mississippi Burning izledim geçen gün.
Usual Suspects var. İşte Midsommar'ı bir gün izleyeceğim. Heretic izleyeceğim. Size de beni Türkiye'den izliyorsanız güzel günler diliyorum. Özellikle bugünlerde buna çok ihtiyacınız var diye düşünüyorum. Viyana'dan sevgilerle görüşmek üzere.